Saygıdeğer arkadaşlarım, daha önce de defalarca belirttiğimiz gibi şu an meclise giren partilerin tamamı Birinci Kuvayi Milliye'ye de, anti-emperyalist Ulusal Kurtuluş Savaşımıza da, onun zaferi üzerine kurulan laik cumhuriyete de, Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin ve silah arkadaşlarının devrimci ve tam bağımsızlıkçı geleneğine de düşmandır. O gelenekleri, sadece o değerleri biz gerçek devrimciler savunuyoruz. Bizim dışımızda hiç kimse savunmuyor. O sebepten de bu Amerikan yapımı, Amerikan devşirmesi, Amerikan kuklası, partilerin emrindeki TV'lerin, gazetelerin tamamı bize düşmandır. Dikkat edin, onların ekranlarında bizim adımız geçmez. Bizim suretlerimiz görünmez. Bizim eylemlerimize yer verilmez. Basınlarında da böyle. Çünkü onlarla daha önce de belirttiğim gibi yerle gök kadar ayrıyız biz. Biz gerçek insanız, gerçek devrimciyiz ve insani ve vicdani değerlerin tamamını taşıyoruz. Onlarsa hayır. Sureta insanlar, içleri boş. İçlerinde insan bulamazsınız bunların. Biraz önce Sinan Oğan kararını açıkladı değil mi? Sanırım hepiniz izlediniz. Tüm hayatı Kuvayi Milliye'ye, Laik Cumhuriyet'e ve Mustafa Kemal İnönü geleneğine düşmanlıkla geçmiş Tayyipgillerin safına vardı, oraya rampa etti.
Ne demişti kısa süre önce? Aynen şunu. Hüdapar'la aynı sandığa bir ülkücüyü kessen girmez. Olmaz o. Hüdapar'la yan yana durmaz bir Türk milliyetçisi. Doğru mu bu sözler? Sonuna kadar doğru. Ama neyi gösteriyor bu? Sinan Oğan'ın gerçek anlamda bir ülkücü olmadığını ve bir Türk milliyetçisi olmadığını. O zaman nedir Sinan Oğan? Bir Siyam milliyetçisi. Başka hiçbir şey değil. Amerikancı, NATO'cu, Gladyocu bir Siyam milliyetçisi. Bunlar dün dediğini bugün yalarlar yutarlar. Bunların hiçbir sözüne güvenemezsiniz. Sadece bu mu? Yıllardan bu yana safında siyaset yaptıkları kaçak sarayın ve de haram sarayın arka bahçelisi kaset tutsağı Devlet Bahçelisi de aynı. O da bunlar gibi. Bunlardan zerrece farkı yok onun da. Şimdi Sinan Oğan da gitti, Bahçelisiyle yan yana geldi, yan yana oturacak. Hüdapar'la yan yana geldi, oturacak aynı koltuklara yan yana. Aynı anda el kaldırıp indirecekler belki de. Bakalım şimdi kendi ağızlarından söylediklerine.
Hüdapar'la aynı sandığa bir ülkücüyü kessen girmez. Olmaz o. Hüdapar'la yan yana durmaz bir Türk milliyetçisi.
Sayın Bahçeli, günaydın. Gerçekten acınacak bir hali var. Gördüğün zaman böyle ikili olduğunda melek yüzlü zannedersin. MHP'yi küçülten bu adamla bir yere varamazsınız. MHP'nin genel başkanı olan zat, sen zaten uçma özürlüsün.
Erdoğan aklıyla arasını açmış, klinik bir vaka haline gelmiştir.
Milliyetçiyim diyen MHP Genel Başkanı önce gitsin bu milletin edebinden nasiplensin, bu milletin adabını öğrensin. Önce haddini bileceksin. Bir taraftan da milliyetçi ayaklarına takılacaksın. Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Senin yaptıklarına ancak iblis teşebbüs edecektir.
Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın.
Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Sayın Erdoğan ya Kandil yetiştirmesidir ya Türk düşmanıdır.
Ey Bahçeli, bunları ispat edemezsen sen alçaksın, adisin.
Alçaksın ve şerefsizsin.
Bunu ispat edemezsen alçaksın. Namertsin. MHP'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın?
Evlenmemiş de olabilirsin, ayrı bir mesele. Ama sen ailenin kadru kıymetini bilmezsin. Bu adam siyasette çırak bile olamadı ve olamayacak da. Genelkurmay Başkanımızın atılacak tırnağının bir paresi dahi olamaz.
Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Hurdaya çıkmış.
Ağzından salyalar akıyor. Bunlar 200. Ey Bahçeli, sana da sesleniyorum. Bildim bileli o koltukta oturuyorsun. Hiçbir işe yaramadın ya.
Bir tek evet oyum vardır. Onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım.
İnsan bunları izleyince midesi bulanıyor değil mi arkadaşlar? Köy çocuğuyuz. Gübrelerin, gideri olmayan tuvaletlerin yanı başlarında büyüdük, dolaştık. Çocukluğumuz oralarda geçti. Leşler gördük. O bakımdan onlara karşı bağışırız. Midemiz bulanmaz. Nihayetinde doğal maddelerdir onlar. Ama insanın böyle kılıktan kılığa girdiğini görünce, insanın içinin boş olduğunu, hiçbir insani ve vicdani değer taşımadığını ve hiçbir yönden güvenilemeyeceğini görünce insan, inanın benim midem bulanıyor. İşte o sebepten diyorum, biz asla bunlarla böyle bir odada yan yana gelemeyiz. El sıkışamayız. Peki Sinan Oğan'ı piyasaya süren kim arkadaşlar? Başkan adayı olarak ortaya çıkaran kim? Ümit Özdağ değil mi? Peki bu kişinin bu kalitede, bu kalibrede olduğunu bilememiş mi bugüne kadar?
Bilemediyse eğer neyi bilebilir, neyi görebilir? Ve kendisi bugüne kadar neyin tartışmasını, düşüncesini, muhakemesini yapıyor? Bakın biz ne dedik arkadaşlar? Aylar öncesinden dedik ki Tayyipgiller adlı mafyatik Amerikan yapımı çıkar örgütü Türkiye'nin başına dolanmış bir beladır. Boynuna dolanmış bir lanet halkasıdır. Bu bir kötülükler imparatorluğudur. Öncelikle bundan Türkiye'yi, halkımızı, vatanımızı, ülkemizi kurtarmamız gerekir. İşte o sebeple de bundan bir iki gömlek daha az kötü olan Sorosçu, Tesevci Kılıçdaroğlu'nun ekibini destekleyeceğiz dedik. Sadece ülkemizi, halkımızı ve vatanımızı bu kötülükler imparatorluğunun sultanından kurtarmak için onun biraz daha az kötüsünü tercih edeceğiz dedik. Yani bu halkımızın deyişiyle ölümlerden ölüm beğenmek gibi bir şeydi bu. Ama şu şartlarda bunun yapılmasının uygun olacağını düşündük. İşte prensip siyaseti, ilke siyaseti, namus ve ahlak siyaseti bunu gerektirir arkadaşlar. Ve şunu da açıkça söyleyeyim, hiç aklınızdan çıkarmayın. Bu Amerikan devşirmesi sağlı sollu, en sağından en soluna kadar. Yani Tayyipgillerden Sorosçu Kemal'ine, onun arka bahçelisine, HDP'sine, tipine, Davidson Ahmet'ine, Bilderbergçi Bebecan'ına varıncaya kadar, Karamollası'na varıncaya kadar bunların tamamı Türkiye'ye, Türk milletine ve halkına düşmandır arkadaşlar. Ve bunları Amerika getirmiş oralara oturtmuştur. Bunlardan bir şey beklemek, ölü gözünden yaş ummak gibi bir şeydir.
İşte bu sebeple biz bir insan Amerika'yı savunuyorsa, onunla dostluğu savunuyorsa, Avrupa Birliği'ni savunuyorsa ve onların katliamcı, işgalci, kan dökücü askeri örgütü olan NATO'yu savunuyorsa, onunla ittifakı savunuyorsa, o bilin ki Türkiye'ye düşmandır. Türkiye'nin, halkının, ülkesinin, vatanının çıkarlarını savunmamaktadır. O sadece koltuk, makam, ün ve post peşindedir. Seçim kampanyamız süresince ne demiştik arkadaşlar biz? Farklı olan yalnız biziz. Bunların tamamı Amerikancı emperyalistler cephesinde yer almaktadır. Bunların tamamı Amerika'ya çalışmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'ne, halkına ve vatanına çalışan, onun çıkarlarını savunan sadece biziz arkadaşlar. Bunu bizi izleyen arkadaşlarımız mutlaka anlayacaklardır. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.